Evet, gördüğünüz gibi adam lavın içinde duruyor. Çok iyi abi. Bayağı mükemmelmiş, sevdim. Nasıl yapıyor çözmüş değilim. Arkadaşı da bana musallat oldu. Çok iyi ya, mükemmel hile. Nasıl hile açıyorlar fark etmiş değilim fazla.
Kim ile?
Görmüyor musun adamı?
Hile. Kötü.
Abi çok iyi ya. Abi. Abi yemin ediyorum. Abi ya bu saçma ya.
Şu var ya adam bir şekilde sokacağım ha.
Ya Baynol izle beni, izle izle. Görmedin mi adamı?
Yürümedim ama koyayım.
Adam havada duruyor. iki saattir havada duruyor. Aşağı attım ama havada duruyor şu anda. Hala havada duruyor hala.
Kim?
Hilenin teki işte. Adaların adaların orada gez bak, bulursun bir tane havada duran aşağıda.
Ya al. Gördüm gördüm ışınlandı.
Bak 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 bak. Abi çok iyi ya. Bir de bunun arkadaşı. Abi. Az kalsın düşüyordum.
Ha şimdi demeyecek bak şimdi.
Videodayım bu arada, biliyor musun?
Deme, demeç yemiyor. Demek
İşte abi yemiyor. Lav döktüm üstüne, lavda da damage yemedi. Video kaydı var şu anda. Desteğe atacağım bunu.
adam belki de falan.
Bunlar takım mı? Bunlar takım mı? Ağır ağır şey yap. Full damage yediğim için zıplayamadım ya.
<laughs> Ha öldürüyor öldürdü.
Evet abi, nerede o adam? Nerede o adam? Nerede o adam?
Aha.
Evet abi, nerede? Evet. Evet. Evet abi, evet. Devam. Devam ki, devam ki, devam ki. Devam ki abi.
Ya. Abi ölmedi.
Lobiye dönsene, lobiye dön, lobiye, lobiye.